AKİF BEKİ, 14 Ekim 2022 Karar. PUTİN gazı veriyormuş demek. Anlayamıyordum bir türlü. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın başta olmak üzere Ankara'dakiler niye Rusya'nın sözcülüğüne soyunuyordu? Peskov'u, Zaharova'sıyla Moskova'nın yeterince sözcüsü, sözcü yardımcısı vardı. Washington Üniversitesi'nden doktoralı sözcü aramıyorlardı. Moskova Üniversitesi mezunları yetiyordu onlara. Dillerini de yutmuş değillerdi. Pabuç gibi uzatabiliyorlardı istediklerinde. Putin'le Lavrov'un da kaba kuvvetten başka dil bilmedikleri, icabında kendilerini anlatmaktan aciz oldukları söylenemezdi. Dünyayı tehdit etmek konusunda bir sıkıntıları, dışarıdan sözcülük hizmeti almaya ihtiyaçları yoktu. Yine de sözcü İbrahim Kalın, kah Amerikan televizyonuna, kah yerli milli ekranlara çıkarak Kremlin'in taleplerini dünyaya bildirmekten geri durmuyor, ısrarla Rusya'nın dünyayı daha eşitlikçi ve adalete dayalı bir düzen kurmaya çağırdığını söylüyor. Bir değil, iki değil. Suriye'de, Ukrayna'da, Kırım'da, Çeçenistan'da, hatta Londra ile Berlin'deki suikastlarda yaptıkları buydu demek. Eşitlikçi ve adil bir dünya düzeni kurmaya girişmişlerdi. Putin'in dediği gibi satanist Batı elitlerinin LGBT zorbalığıyla savaşmaya gittiklerini sanmayalım yani. O halde Batı'ya Putin'in taleplerini kabul ettirmek bize düşüyor. Tehditlerine boyun eğmez de yola gelmezlerse dünyayı kasıp kavuracağını, başlarına yıkacağını, Avrupa'yı cehenneme çevireceğini, bu kış donacaklarını filan anlamalarını sağlamaya ondan çalışıyoruz. Desenize şunu. İkide bir kafalarına vura vura Avrupa'yı korkutmamız Rusya ile anlaşmaya zorlamak içinmiş meğer. Eşitlik ve adalet için başlattıkları bu haklı savaşta yerimizin niye Rusya'nın yanı olduğunu şimdi anlıyorum. Rusya Batı ile yeni bir anlaşma istiyormuş. Dünya düzeni için pazarlığa oturmaya zorluyormuş. Ne demekse artık. Ankara'da aracılık ediyor, somut tehditlerle bu soyut talepleri muhataplarına iletiyormuş. Yoksa Rus işgaline kılıf filan uydurmuyormuş bizimkiler. Putin'i haklı göstermeye uğraşmıyorlarmış. Yanlış mıyım? Fakat bu afaki lafları edenin bile ne dediğini bilmediği kesin. Batı kabul ederse tam olarak neyin pazarlığına oturacak? Dünyayı aralarında nasıl bölüşürlerse adil olacak. Batı yenilir de Rusya kazanırsa Türkiye'nin kazancı ne olacak? Madem paylaşım kavgası, bırakalım davasını Rusya kendi anlatsın. Niye bırakamıyoruz? Rusya ile iyi geçinmekten yanayım. Her krizde yazdım. Türk-Rus Toplumsal Forumu'nda Medya Komitesi eş başkanlığı yapmış birisi için aksi düşünülemez zaten. Fakat iyi geçinmek, Rusya'nın yerine geçmeyi, onunla iki devlet tek yürek olmayı, kaderimizi bir görmeyi, Rus çıkarlarını Batı'ya karşı savunmayı, avukatlığını ve sözcülüğünü yapmayı mı gerektirir? Sizi bilmem ama bu kadarı benim zoruma da gitmiyor değildi. Gelin görün ki yanılıyormuşum. Aslında işgüzarca kendi kendimizi gaza getirmiyormuşuz. PUTİN veriyormuş gazı. İktidar sözcülerine bir özür borcum oldu. Çünkü PUTİN, Türkiye'yi dünyanın en büyük gaz merkezi haline getirme niyetini açıkladı.
Avrupa piyasasına Rus gazını biz verecekmişiz. Tabii Türkiye ve ABD isterse. Niye istemesinler ki? Onların derdi Rusya ile sonuçta, Rus gazıyla değil. Çok zekice, süper mantık, kazan kazan formülü. Ruslardan almadıktan sonra Batı, parası Rusya'ya gidecek diye Rus gazını bizden niye almasın? Putin de AB'nin enerji güvenliği için endişeleniyormuş üstelik. Gaz tedariğinde Türkiye, AB için en güvenli güzergah. Bu kış kesintisiz sevkiyata hazırız demezdi aksi halde. Öyleyse hadi onlar ersin muradına, biz de çıkalım kerevetine. Akif Beki.